PKK'NIN SURİYE'DEKİ skandal sözde seçim hazırlığına Cumhurbaşkanlığından çok sert tepki geldi. "Harekete geçmekten çekinmeyiz" mesajı veren Erdoğan, "Güney sınırlarımızın ötesinde teröristan kurulmasına izin vermeyeceğiz" dedi.
Türkiye güney sınırlarının hemen ötesinde Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bölücü örgütün bir teröristan kurmasına asla izin vermeyecektir. Aynı durumla karşılaşmamız halinde harekete geçmekten yine çekinmeyiz.
PKK'NIN Suriye'deki sözde yerel seçim hazırlıkları önceliğindeydi. Sert tepki gösterirken operasyon sinyali verdi.
Bölgemizde nasıl bir oyun oynandığını çok iyi biliyoruz. Biz bu hokkabazlıklara kanmayız, prim vermeyiz. Kimseyi dinlemeyiz, hiçbir tehdide boyun eğmeyiz.
İzmir'de Efes 2024 tatbikatına katıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nefes kesen tatbikatta yerli ve milli silahlar görücüye çıktı.
Hasımlarımıza korku, dostlarımıza güven aşılıyoruz.
Tatbikatın bir jenerikten ibaret olduğunu, hiçbir ülkenin hedef alınmadığını söyleyen Erdoğan sözü bir kez daha İsrail'in Refah saldırısına getirdi.
Hava saldırısı artık insanlığın bittiği noktaydı. Savaşın da bir hukuku, sınırı ve ahlakı vardır. Savaş değil, apaçık bir soykırımdır.
Erdoğan programın ardından Savunma Sanayi Fuarı'nı da gezdi.
Kaç kişi oldu?
Yetkililerden bilgi alan Cumhurbaşkanı roket imzaladı.